Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Samsung telefonlarda PIN kart şifresini kaldırma veya kapalıysa da açmayı öğreneceğiz. Hemen telefonumuzdan ayarlara giriyoruz. Biraz aşağı indiğimiz zaman biyometrik veriler ve güvenlik var. Burada aşağı iniyoruz. Diğer güvenlik ayarları var. Hemen tıkladık. Gördüğünüz gibi en üstte sim kart kilidini ayarla var. Şu an bende kapalı. Telefonumu yeniden başlattığım zaman sim kart şifremi sormadan direkt açılıyor. Sizde bu eğer aktifse burası mavi şekildedir. Hemen onu da aktif edelim. Değişiklik yapmak istediğiniz zaman sizden sim kartınızın pin şifresini istiyor. Bu şekilde mavi açık oldu. Telefonumu yeniden başlattığım zaman benden sim kart şifremi isteyecek. Bunu istemesini istemiyorsanız kapatmak için de sönük olması gerekiyor. Şimdi ben tekrar kapatıyorum. 2341 yaptım. Şu an sim kartım şifresini kapattım. Yeniden başlattığım zaman bana sim kart şifresi sormayacak. Sağlıcakla, hoşça kalın.